Türkmen kültür ve sanat severleri yasta. Ünlü tiyatro sanatçısı ve televizyon yönetmeni Haşim Zeynel, seksen yaşında hayata gözlerini yumdu. Kerkük'te vefat eden merhum Haşim Zeynel, Musalla mezarlığında toprağa verildi. Merhum bin dokuz yüz kırk dört yılında Kerkük'ün Begler Mahallesi'nde dünyaya geldi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Güzel Sanatlar Enstitüsü Tiyatro ve Sinema Bölümünden mezun oldu. Erbil Kültür Genel Sekreterliği'nde tiyatro yönetmeni olarak atandı. Daha sonra Kerkük Televizyonu'nda yönetmen olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz seksenlerin başındaysa Kerkük Televizyonu'nda Sanat Dünyası adlı programın sunuculuğunu yaptı. bin dokuz yüz doksan bir yılında ise Kerkük'te Geleneksel Sanatlar Derneği'ni kurdu. bin dokuz yüz doksan dört yılında Kerkük'te Irak Makam Evi'nin kurulmasında büyük bir rol oynadı ve buranın müdürü oldu. Kerkük'te Irak Makam Müziği ile ilgili birçok özel etkinlik düzenledi. Merhum, iki bin yılında Tunus'ta düzenlenen Medine adı altındaki festivale Kerkük Irak Makam Evi'nin temsilcisi olarak katıldı. iki bin üç yılında emekli olduktan sonra kısa bir süre Kerkük'teki Yeni Irak Radyosu'nun Türkmen bölümünde çalıştı. Ayrıca Irak Medya Ağı'na bağlı El Atyaf Televizyonu'nda da yönetmenlik yaptı.